Ama ben bildiğin sarışınlardan değilim.
Neymiş farkın?
Bloom, çok kalabalıklar.
Bloom'u çağırmakmış.
Video yaparken korunmam.
Ori oyunlarındaki sıçramayı gördükten sonra iyi bir oyunun barındırdığı potansiyele güvenmek gerektiğini düşünmeye başladım. Kısıtlı bütçeyle harika bir oyunu meydana getirenler kesenin ağzı açıldığında, tüm o yaratıcılığın tasması çözüldüğünde biz oyun severlere ne gibi şaheserler sunacaklar gibi soruları nezih mekanların duvarlarına yazdım.
Hasmım tiki olumlar.
Güm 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 vın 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 ay ölürüm tipinde oyuncuları aynı potada eritir çevresel hikaye anlatımı.
Size iki sorum var.
Böyle yapsak.
Acemiliğin böylesi.
Bir satranç gerizekalısı.
Ah nerede? Vah nerede?
Adeta kuru yemişçi İhsan Şoray'a döndü. Bu ne öneri yağmurudur, bu ne umutsuzluk ticaretidir, bu ne sakla zamanı gelir zamanıcılıktır ya.
Selam verdik, abi çekti.
Ailesinin ona soyadı koymaması.
Selam aldık, marifetli.
Lan Storytel, sponsor olsana. Oğlum büyüyeceğiz lan. Bak Barış Özcan yaşlandı. Bu kadar sesli kitabı kim inceleyecek?
Galiba sen yanlış tarif ettin.
Tanıdığım yaşlı, mızmız bir ressam bana şöyle demişti. Sanat dediğin hırsızlıktan ibarettir.
Ah nerede? Vah nerede?
Beni Rıfat Ilgaz'ın ölümsüz eseri South Park'tan da tanıyor olabilirsiniz.
Yokuş çıkarım ağlar anam.
Bugüne dek birçok kişinin maskesiz halini aradık. Ghost maskesiz, Rey Mysterio maskesiz, Songül Kar,
Yokuş inerim bağlar kara.
Filozof, bilge, yaşlı kurt Price.
İkisinin arasındaki fark dağlar kadar.
Hehe. Hıbıdaka, hıbıdı bıdı.
Ah nerede? Vah nerede?
Kaotik eğlencenin zirvesi. Yapay zeka o kadar kötü ki çok iyi.
Stewie K der sazım çalar.
Ne? Kutunun arkasında, koltuğun arkasında, kolonun arkasında.
İkircikli değil, yalın çabam.
İyi biliyor. Stella. Bloom, merak etme, profesyonelleri aradım.
Kimi?
İki paçam bir derede.
M1 Garand. Bucky.
Yaşar.
Oyunun ana karakteri 1984-1990 sezonunda Trabzonspor'da kasaplık mesleğini icralamış olan Miograd Yesic.
Ahı buldum da vah nerede?
Vah nerede? Sokakların en iyi oyun talk show'u Stewie Talks'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz bir efsane BMW M3 GTR. Sayın GTR, hıza gerçekten ihtiyacımız var mı?